Merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Artık Serdal Ayfa YouTube kanalımızda yaş pasta tarifleri, pasta tarifleri, tatlı tarifleri ve simit poğaça tarifleriyle sizlerle birlikte olacağız. Bugün kendimize özel hazırladığımız kekimizi sizlere tanıtacağız. Hep birlikte yapacağız. İlk önce neler kullanacağımızı söyleyelim. Sonra da yavaş yavaş yapımına geçelim. altmış gram su kullanıyoruz. Şeyle göstereyim. Su. üç tane yumurtamız var. Sarısı, beyazı içinde. Ondan sonra seksen gram şeker kullanıyoruz. yirmi gram toz fındık kullanıyoruz. yirmi gram nişasta kullanıyoruz ve yüz gram un kullanıyoruz. Aynı zamanda bunları kapar, kabartması için de yirmi gram kabartma tozu kullanıyoruz. Şimdi bu arada da Ali ustamızı da alıyoruz. Beraber birlikte yapmaya çalışıyoruz. Buyurun Ali Usta. İlk önce suyumuzu katarak başlıyoruz. Bu kadar malzeme bu kadar kabarıyor. Ve bunu ustam şey alalım. Buyurun şöyle. Çemberimizi alıyoruz. Kekimizi çemberimize aldık ve yüz elli derecede pişmesi için fırınımıza göndereceğiz. Ondan sonra işlemimize devam edeceğiz. yüz elli derecede pişen kekimiz kırk beş dakika pişirdik ve şu an kekimiz hazır. Ustamız bunun kesimini yapacak. Evet ustam. Alıyorum ben.
Gösterelim. Şöyle. Evet, şu an ustamız devam kekimizi kestik ve şu an içini doldurmak için e, kremamızı tarifini şey yapalım. Kremamızı yavaş yavaş başlayalım isterseniz. Hocam, ustam hazırlıklarını yapsın. yüz elli gram toz kremayla yetmiş beş gram sıvı şantimizi karıştırıyoruz suyla birlikte. beş dakika karıştırdıktan sonra kremamız hazır. Kremanın üzerinden bugün meyve bahçesi olarak adlandırdığımız pastamızı yapacağız. Özel kremamızı hazırladık. Kremamızda toz kremamız var. yüz elli gram, yetmiş beş gram da sıvı şantimizi suyla karıştırdık. Ustam şu an yapımına devam ederken ben meyveleri hazırlayarak kendisine yardımcı olacağım. Buyurun ustam. Şu an kremamız ve kekimiz hazır vaziyette. Şimdi şu an süslememe geçeceğiz. Evet, kremamız da geldi. Evet ustam. Bu arada bunları yavaş yavaş sıvayalım. Hazırladığımız kremayla şu an krem şantiyle sıvıyoruz. Ustam, bir pasta kaç dakikada hazır oluyor? Bunu bize anlatır mısın?
Ortalama bir buçuk dakika ile üç dakika arasında hazır olur. Normal e, pastalar ama böyle meyve bahçeli pastalarımız ortalama bir üç dört dakikamızı alıyor.
Evet, evet ustam. Bu arada şeklimizi yavaş yavaş veriyoruz.
En püf noktamız nedir onu da Ali Ustam söylersen izleyicilerimiz en azından öğrenmiş olur.
Şimdi pastalarımızda dik duruş, pürüzsüz.
Evet.
Bunlar çok önemli. Yani pastayı kendisini gösteren pastanın duruşudur.
Evet.
Yani üzerimizdeki kullandığımız malzemeler sadece dekordur. Bunlar ayrı bir güzellik katıyor ama lakin duruş.
Ama diyorsun ki apartman güzel olacak ki sıvası güzel olsun.
Aynen öyle.
Evet. O zaman sıvamızı güzel yapmamız gerekiyor.
Aynen öyle.
Evet ustam. Eline sağlık. Bu şu an sıvamış bulunuyoruz.
Evet.
Bundan sonraki işlemimiz
Aşamamız bunun kenarına çikolatadan bir çember yapacağız. Üzerine meyveler döşeyip.
en son halini yavaş yavaş getireceğiz herhalde.
Evet, aynen öyle.
Aslında e, bir buçuk dakika, iki dakika tabii bir usta için uzun zaman ama sizler için on beş yirmi dakika içinde ancak yapabileceğiniz bir şey. Ustamın dediği gibi pürüzsüz, e, dik duruş önemli. Şu an ondan sonra süslemesine geçebiliriz.
Evet.
O süslemesine geçerken ustam şey yapalım. Biz şimdi çikolatalarla süsleyeceğiz. Üzerine e, süslemelerini yapacağız.
Muz, kayısı, çilek gibi ürünler kullanacağız.
Meyve bahçemizi böyle yapacağız. E, kenarında kullanacağımız, kullanacağımız çikolataların tariflerini ilerleyen dönemlerde yavaş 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 hepsini teker teker öğretmeye çalışacağız sizlere. Bizi takip ettiğiniz sürece. Soğuk mermerimiz de geldi. Onu niçin kullanacağımızı ustamız size söyleyecek şimdi.
Şimdi e, soğuk mermer, mermer difrizden çıktığı için çok eksinin altında. Çikolata da artı da olduğu için ikisi birbiriyle şoklaşacak, hızlı donacak, hızlı kendisini bırakacak.
Yani soğuk mermer bizim için önemli bir. Şu an bu arada da çikolatanın nasıl yaptığını az çok görmüş olacağız. Diğer çalışmalarımızı da bunun yapılışını göstereceğimiz için bugün pastayı bitirelim amaçlı e, yapıyoruz bunu. Diğer e, çalışmalarımızda çikolatanın yapılışı, buraya kadar nasıl geldiği hepsini size öğretmeye çalışacağız elimizden geldiğince.
Aslında biraz da pratikleştirmiş oluyoruz işimizi. Evet. Şu an meyvelerimizi yerleştiriyoruz. Bahçemizi yapmaya çalışıyoruz. Aynı inşaat gibi oldu ustam, değil mi? Şimdi ne yaptık?
Dekor.
İlk başta ne dedik? İnşaat.
Duruş,
Evet. Duruş çok önemli. Sıva çok önemli. Şimdi şu an e, süslememizi yapıyoruz. Bahçemizin süslerini yapıyoruz. Ev gibi düşünmek lazım. İnşaat yapılıyor. Sonra süslemelere geçiliyor. Ve bahçemiz hazıra yakın oldu. Burada kullandığımız kayısımızı kullanıyoruz, muz kullanıyoruz, çilek kullanıyoruz. Şu an mevsimsel olan bütün meyvelerimizi kullanabiliyoruz bunun üzerinde. Sadece bu jölelerimizi kullanmamızın sebebi üzerinin parlak görünmesi, parlak göstermesi.
meyveler, meyveleri.
Siz kullanmayabilirsiniz, illaki kullanılacak diye bir şey yok ama şöyle baktığın zaman biraz daha parlak gösteriyor. Evet. Şu an pastamız hazır. Şöyle bir gösterelim. Ayfa meyve bahçemiz hazır. Püf noktalarımızı ilerleyen daha çekimlerimizde daha daha anlatarak, daha yavaş, daha pratik şekilde anlatmaya çalışacağız. Teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Serdal Ayfa YouTube sayfamızı takip etmenizi rica ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.